Muhterem kardeşlerimiz, birinci videomuzda Onkoloji Hastanesi'nde hasta için Kur'an ve dua yaptık. Hatırıma gelmişken söyleyeyim, son yıllarda ülkemizde, şehirlerde, kasabalarda, Balıkesir'in civar köylerinde, diğer köylerde veya Balıkesir mezarlıkları dahil olmak üzere son birkaç yıl, birkaç senedir şöyle bir gelenek yaygınlaştı. Cenazesi olan kişi cenazeyi defin etmeye mezarlığa gidiyor. Giderken bir araba pide, yani arabayı pide yaptırıyor. Bir de ne yapıyor? Ee, ayran. Ve bunu Kur'an okuyup defnettikten sonra mezarlıkta herkes oturuyor. Bir sanki piknik yapar gibi ayran ve pideyi ikram ediyor. Onlar da afiyetle yiyorlar. Sanki diyorsun kendine göre hayır yapıyor hocam. Ama ne yazık ki bu sünnete aykırıdır. Sünnete aykırı. Ben size önce Diyanet İşleri Başkanlığı'nın merak edenleri söylüyorum. iki bin on beş yılında mezarlıklarda ikram konusundaki fetvasına bakmanızı tavsiye ederim. Ben o fetvayı okudum. O fetvanın dışında net kısa cevap vereyim. Evet, doğrudur. Bir kişi öldükten sonra hayır hasenat yapmak fayda verir. Buna inanırız. Ancak mezarlığa gömdükten sonra cenaze sahibinin böyle ikram yapması, pilav ayran yapması, bunlar İslam'da, dinimizde yoktur, adette yoktur. Ha, şimdi gelelim buraya. Nasıl oldu bu hadise? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cafer-i Sade'de var biliyorsunuz. Diyor ki ey arkadaşlarım, dostlarım, sahabem, Cafer'in diyor üzüntüsü var, cenaze çıktı. Onun evine sizler komşular yemek yapın, ikram yapın, gönderin, orada ikram etsinler. Yani Peygamberim ne buyuruyor? Cenaze evine komşuları, ölenlerin komşuları köydeyse köyde, şehirde şehirde ikram ne yapıyor? Yemek gönderin diyor. Bu peygamberin sünneti işte bu. Ha, peygamberin sünneti bu olursa ondan sonra diyor ki hadisin devamında işte diyor bu hadiste peygamberimiz cenaze ikram yapar sünnettir dedi ya, sünnetin zıttı nedir? Mekruh. Mekruh iki ayrı. Harama yakın da olur, tenzihen de olabilir. Burada net mekruh bazen harama yakın da olur. O bakımdan kardeşlerim illa yapacaksan mezarlıkta değil, geldikten sonra ikramını varsa evin, yoksa yapmak şart değil ki size. Adamı gömmüş, üzüntü keder. E, hadi evde bir de pilav ayran ver. Yok burada ver. Bunlar sizi cenaze sahibi sıkıntıya sokan, Cenab-ı Allah sıkıntı veren. Mümin müminin sıkıntısı giderir diyor. Biz ne yapıyoruz? Sıkıntı veriyor. E vermeyince ne oluyor? Geçen gün söyledim kardeşime. Hocam dedi çok iyi anlattın ama mahalle bastı diyordu şimdi. Hocam dedi ki anasını bir pide ayran bir ikram etmiyor dediler. Bu dediler yanlış, ben de dayanamadım. Yanlış yapmışsın. Ben ana baba hatırı için, konu komşunun hatırı için ben mekruh işleyemem. Allah Resulüne karşı gelemem. Niye ben peygamber sünnetine karşı geleyim? Konu komşu diyecekmiş desin. Ama sen bunu ileride yedisi şart, yedisi de yap. Sekizinde onunda bir ikram yap. Pide ver, ayran ver, ne verirse. Veya kırkı da şart değil, onu da söyleyeyim. kırk beşinde, kırk altısında yap bir ikram. Ama elli ikisinde sakın ha. kırkı da yap, o da yok. elli ikisi, kırkı, yedisi yok. Ama cemaat illa yapıyor ya. Bu adeti de biz İslam'a uydurmuyoruz da biraz daha sünnete uysun, yani zıt olmasın diye şunu söylüyorlar alimler.
Yani kırk değil de kırk beş kırk altıncı gün veya ikinci ay, üçüncü ay yaparsanız buna bir mahsur yok. Yemek yapın, ikram yapın. Ama elli ikisi burnu düşermiş. Yok şu ne burnu lan? Her şeyi dökülüyor belki. Belki dökülmüyor bazısının. Bunlar tamamen İslam'da olmayan hurafelerdir. Değerli kardeşlerim, bu hurafeleri de aktardım. Merak eden kardeşlerim, Hayrullah Gündoğdu Ahiret Yolu kitabında e, var. Hayrullah Gündoğdu yazarının yazdığı bir kitapta. Ayrıca, ayrıca bu fetva için internete girersiniz. iki bin on beş yılında Diyanet İşleri Başkanı fetvası bakın. İnşallah bunu uygulamaya bakın ki sevap kazanın. Ben niye cenazede günaha gireyim hatır için ya? Allah için. İnşallah kardeşim buna dikkat edelim. O zaman hem Allah razı olacak <clears throat> hem de Resulullah razı olacak. Cenab-ı Allah, Allah ve Resulü'nün emirlerine uyanlardan eylesin. Kapat. Emin iyi ol.